Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla hırsız polis oynuyoruz. Ben polis oluyorum, arkadaşım hırsız oluyor oyunda. O zaman hemen geçelim. Hadi şimdi arkadaşım ge- geçmesini bekliyoruz. Bebek ol.
Hayır. Şimdi ben şey ee, şey vereceğim. Sen, ben buraya oturuyorum. Sen bana sorular soracaksın.
Be He doğru. Ee, ne yaptın da buraya şikayetçi geldin?
Ne yapacaksın?
Dosyalarını. Ona göre kaç yıl hapis cezanı hapis cezanı yazacağım.
Adım hırsız zaten. Hırsızlık yap.
Hemen şuradan dosyana bakayım. Birinin evine girip bütün paralarını almışsın ve iki milyon dolar çalmışsın.
Evet, ne yapacaksın?
Sana tam tamına otuz beş yıl hapis, hapishane cezası veriyoruz.
Abart istiyorsan
Sen de o kadar parayı çalmasaydın o zaman. Ver şu paraları bana artık.
bekle.
Aldım. Hemen şunu şuradaki evin sahibine verip geliyorum.
Ben, sen beni bulamazsın.
Şurada hemen vereyim. Çok yakın zaten. Ha, hanımefendi dışarıdaymış. Hanımefendi buyurun paranız. Çok teşekkürler. Ay ben niye motorumu bilmiyorum ya. Şuraya park edeyim. Ha, nerede ya? Ne yapıyorsun çocuğum burada? Üf. Kıyafetlerini al giy.
Bekle.
Bunlar kalsın. Gel çocuğum. Kaç yaşındasın? Bek.
on, yirmi yaşındayım. Ben de şuradaki dosyaları imzaladım.
Hmm.
Göster.
Şuradaki dosyaları imzalayayım da. Kaç tane dolar çalmıştı? Hı. Ha, şurada imzaladım mı? Hı, tamam. Sen girdin mi?
Çok sıkıcı burası ya. Evet.
Yemek veriyorum.
Tamam, ver.
Bir dakika, şurada nerede yemek?
Dur.
Hı.
Dur alayım. Bekle.
Ha, tamam.
Havuç mu?
Evet.
Çok yiyeyim bari.
Al.
Daha istemiyorum.
Peki. Ben de şurada oturup bekleyeyim. Başka biri var mı?
Çok sıkıcı burası ya. Telefon verebiliyor musunuz?
Hayır.
Of. Ne oynasam?
Sadece bir oyuncak verebiliyorum.
Ya çıkarın beni buradan.
Sadece oyuncak verebiliyoruz.
Hangi oyuncağı?
Hemen bakayım. Veriyorum. Al.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Aa, benim köpüşüme benziyor bu. Yok, kedime benziyor, ölen kedime.
İsterseniz size kedi hediye, hediye edebilirim.
Gerçek mi?
Evet. Bir dakika. Hemen veriyorum. Buyurun. Ya da size tavşan vereyim. Ya da size köpek vereyim.
Ya da size kış köpeği vereyim bari.
Bu en tatlı köpeğimiz. Buyurun, hem de yavru.
Teşekkür Teşekkürler. Sen burada dur şimdi, otur tamam.
Rica ederim.
Aşkım, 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 aşkım.
Adını ne koyacaksınız?
Ne yapacağım? Beni hapse atıyorsun, utanmıyorsun zaten.
İstersem
otuz beş yıl.
on beş yıl sonra. Neyse ben de şurada kıvrılıvereyim ya.
Alıştım artık burada durmaya. Beni çıkarmayacak mısınız?
Hayır, daha yirmi beş yılım var. yirmi beş yıl sonra. Ay yeter artık, aynı saç, aynı kıyafetler, bunaldım ya. Çıkma vaktimiz geldi bir saat sonra.
Üf. Köpek bile büyüdü. Ben büyümedim ya. Baksana köpek büyüdü.
kırk beş yaşındasınız şu an. Değil mi?
Ne?
Şaka canım, otuz beş yaş. Ay yok canım. Siz kesin şu an kaç yaşındasınız biliyor musunuz? Şu an bir şeyiniz vardır.
Oh şükür kurtuldum.
Hanımefendi.
Kaçtım, bana ne ya? Bana ne, Allah Allah.
Of şükür çıktım. Hadi görüşürüz.
Kapılar kilitlensin.
Hayır.
Öf ya, kilidi nerede bunun?
Of çıktım.
Yiyeceğim. Nereye kaçacağını sanıyorsun?
Görüşürüz.
Üf, hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Bay bay.
Bye.